Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yepyeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar, Sol Yanım dizisinin başrol oyuncusu, güzel oyuncu Özge Yağız ve Tolga Mendi muhteşem görüntüleriyle göz kamaştırdı arkadaşlar. Sol Yanım dizi setinden gelen yeni bölüm fotoğrafları ve özetini sizler için sunuyorum. Umarım beğeniyorsunuzdur. Arkadaşlar, yeni bölümde neler yaşanacak? Serra ve Selim arasında soğukluk oldu arkadaşlar. Serra Selim'e yaklaşmak için özünü affettirmeye çalışacak arkadaşlar. Bakalım Biricik Serra ve Selim'in buluşmasına nasıl bozacak arkadaşlar. Başarılı oyuncularımızın kamera arkası ve kamera önü görüntülerini topladık. Sizler için özel video hazırladık. Bizden bu kadar. İyi seyirler. Hoşça kalın.